Bir de sana söylemek isteyip de söyleyemediklerimi düşündüm. Seni sevdiğimi haykırmak istemiştim. Sana kaçalım demek istemiştim.
Demedin ama. Sadece kaçıp gittin.
Çünkü buna cesaretim yoktu. Ama şimdi var. Gidelim buralardan Nalan. Herkesi, her şeyi arkamızda bırakalım. Sadece sevgimizi yanımıza alalım gidelim.
Kenan sen ciddi misin?
Evet, ciddiyim. Yıllar önce yine burada, tam burada dans ederken söylemiştin. Kaçalım Kenan demiştin. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Şimdi ben sana söylüyorum. Kaçalım Nalan.
Bunları konuşmak için çok geç kalmadık mı Kenan?
Haklısın. Geç kaldım. Ama çok gençtim. Bana elini uzatan, beni o sefil hayattan kurtaran adamın kızını sevmek onursuzluk gibi geliyordu.
İnsan birini sevdiği için utanır mı Nalan? Ben kendimden utandım. O yüzden kaçtım. Senden, benden, herkesten, her şeyden kaçtım.
Peki şimdi ne değişti?
Aşkın kimseye ihanet etmeyecek kadar masum olduğunu anladım. Aşk kimseye ödenecek bir hesap değildi. Ben kimseye ihanet etmeden sevdim seni Nalan.
Kenan.
Nalan, ne olur bir şey söyleme. Sen sadece o güzel gözlerinle bak.
Keşke hiç bırakmasaydın beni.
Biliyorum.
Tamam.
Ne oldu? Ne söyledi İlhami?
Aslı da görmemiş Nalan'ı hiç.
Bu evde bir sürü insan var. Biriniz bile görmedi mi Nalan'ı? Size söyledim.
Ee, ben sabah gördüm ama...
Ee?
İlhami gelmişti. Akşam yemeğe çıkmak için birlikte program yaptılar. Ee, sonra da beraber gittiler. Ondan sonra da hiç görmedim.
Evet, birlikteydik. Söz olayının iptal edilmesi Nalan'ı bayağı etkiledi. Ben de iyi mi diye bakmaya geldim. Morali düzelsin diye yemeğe çıkacaktık. Sonra bana bahçeye kadar eşlik etti. Yani ben giderken hala buradaydı Perihan Hanım.
Besime, sen de mi görmedin Nalan'ı? Odasında demiştin.
Görmedim Azmi Bey. Görsem söylemez miyim? Sabah kahvaltıya inmeyince ben de odasında rahatsız etmedim. Sonra da Perihan Hanım kuaföre...
Ben, ben sadece tahmin yürüttüm. Aslı öyle söyleyince ben de öyledir herhalde diye düşündüm.
Ne oluyor? Var mı bir haber? Ne oldu? Niye öyle bakıyorsunuz hepiniz bana?
Niye susuyorsun?
Hala yanımda olduğun için kendimi şanslı hissetmek istiyorum.
Ne kadar değiştin sen Kenan.
Büyüdüm.
Evet, büyümüşsün. Artık hiçbir şeyden korkmuyorsun. Bu halin öyle başka ki.
Sana olan aşkım büyüttü beni. Artık çocukluk aşkı değil bizimki. Bir kadınla bir erkeğin aşkı.
Ya her şey daha kötü olursa?
Olsun.
Ya pişman olursa?
Asla.
Ya başımıza kötü bir şey gelirse Kenan?
Ben seninle her şeye varım Nalan. Her yere varım. Yaşamaya da, ölmeye de varım. Nereye istersen oraya gidelim. Ne yapmak istersen onu yapalım. Yeter ki benimle gel.
Kalbin ömürlük bende
Azmi amca ben gerçekten görmedim. Kaybolduğunu bile abimden öğrendim az önce.
Gel Melek. Azmi Bey sana birkaç şey soracak.
Nalan'ı gördün mü Melek?
Evet gördüm. Sabah portakal suyu istemişti. Odasına onu götürdüm.
Bir şey söyledi mi sana? Ne yapıyordu? Nasıldı?
Yok söylemedi. Ama İlhan Bey yanındaydı. Konuşuyorlardı.
Öyle mi?
O saatte kızımın odasında ne işin vardı İlhami?
Beni böyle sorgulamanız gerekmez Azmi Bey. Nalan beni aradı, aşağı inmeyeceğini söyledi. Ben de yanına çıktım ve beraber aşağı indik.
Sonra kızımı bir daha gördün mü?
En son bahçede gördüm. Bir daha da görmedim.
Ne yapıyordu bahçede?
Kenan Bey'le konuşuyorlardı.
Ee sonra?
Sonra birlikte gittiler.
İşte her şey belli oldu.
Birlikte mi gittiler? Nereye? Kenan'la Nalan he? Hemen Kenan'ı ara.
Cevap vermiyor.
Cevap verene kadar ara o zaman.
Azmi Bey siz sakin olun. En azından başına kötü bir şey gelmediğini biliyoruz. Ben en iyisi arabadan sizin için bir sakinleştirici getireyim.
Gel abi, gel abi otur biraz. Gel.
Şunu için Azmi Bey. İyi gelir.
Defalarca aradım. Kenan cevap vermiyor.
Ne demek cevap vermiyor? Verecek!
Alo?
Kenan nerede? Haberin var mı?
Bilmiyorum, haberim yok.
Oyun oynayacak zaman değil. Nalan'la ikisi de kayıp. Bir şey biliyorsan söyle.
Birliktelerse korkmana gerek yok.
Ne demek istiyorsun sen?
Diyorum ki Kenan yanındaysa Nalan'a bir şey olmaz. Kenan ona bir şey olmasına izin vermez.
Kızımı merak ediyorum ben. Eğer bir bildiğin varsa söylemiyorsan...
Bilmiyorum dedim ya, belki de senden kaçmışlardır. Hayatlarını cehenneme çevirdin ikisinin de. Onun için gitmişlerdir.
Kenan'la mı kaçtı yani? Kenan'la benim kızım. Eğer öyle bir şey kalkışırlarsa...
Hiçbir şey yapamazsın Azmi. Senin yanında olup her gün öleceklerine, her şeyi göze alıp çekip gittiler belki.
Kutsi!
Fena! Azmi Bey! Azmi Bey! Azmi Bey!
İlhami tut.
Fena! Ay sakin.
Şuraya otur.
Azmi Bey! Azmi Bey sakin olun, oturun. Oturun şöyle.
Sakin.
Sakin olun.